Türk turizminin fuarların gediklisi, üstelik duayenlerimizden Ekrem Bey. İndaba'dayız şimdi, Güney Afrika'da. Bugün de fuarı bitirdik. Şimdi bir genel izlenimi alalım sizden. Fuar nasıl geçti? Fuar organizasyonu nasıldı? Şöyle bize bir anlatın.
Genel olarak Indaba bugünkü görüntüsünden daha kalabalık, daha yoğun ilgisi olan bir fuar olduğu söylenmekle beraber exhibitorların birçoğu gelen kişilerden ve yapmış oldukları görüşmelerde memnun görünüyorlar. Biz de kendi adımıza hem almış olduğumuz appointment'ları hem bu arada appointment'ların dışında bir araya geldiğimiz insanlarla hem inbound hem outbound destinasyon olarak faydalı olduğunu düşünüyorum.
Fuar organizasyonu nasıldı? Fuar alanı nasıldı?
Fuar alanı güzeldi. Organizasyonda tabii bir Avrupalı, bir Amerikalı'nın know-how'ı, bir onların organizasyonları yoktu. Ama genele baktığınızda hem katılımcılar açısından hem exhibitorlar ve hem de hosted by'lar açısından genel kanı bence başarılıydı.
Başarılı.
İnsanlar görüşmelerinden artı sonuçlar çıkartmıştı. Ben tabii bu fuar Türkiye açısından baktığımızda burası bütün Afrika'nın ve etrafındaki adaların içinde olduğu bir outgoing fuarı. Yani evet ve ciddi bir Afrika ülkesi.
25 Afrika ülkesi katılmış.
Yani bir sene ulaşamayacağım birçok insana 2-3 günde ulaşabilip istediği ürünü rahat alabilecek bence iyi bir fuardı. Özellikle outgoing yapan ve Afrika'yı da destinasyonuna alan her acentenin burada mutlaka bir veya iki kere gelip buradan ciddi bir kaynak sağlaması gerekir.
Hosted by sayısını biliyor musunuz? 2000. Bugün bana rakamlar geldi.
Evet, 2000'in üstün
750 tane de basın verdi. Indaba gibi bir fuar için çok büyük rakamlar.
çok büyük rakam. Demek ki büyük para harcamışlar.
Evet.
Bizim bugüne kadar kaç tane hosted buyer'ımız geldi? Yok. Bunu hala biz beceremiyoruz. Hani evet organizasyonda bir İngiliz, bir Amerika'nın
Ben şimdi bir şey daha soracağım size. Benim dikkatimi çeken Mısır'ı gördünüz.
Evet.
British Airways'i gördünüz. Şimdi Mısır bizim rakibimiz. Tamam, Kuzeyde Afrika ülkesi ama Mısır burada. Ama benim Türk Hava Yolları burada 45 ülkeye uçuyor Afrika'da. Johannesburg'a da geliyor, Cape Town'a da geliyor ve Türk Hava Yolları yok. British Airways var. Mısır Hava Yolları var.
Tabii şimdi burada tabii Türk Hava Yolları'nın son yıllardaki politikası çok farklı.
Bu konuda ne diyeceksiniz?
Türk Hava Yolları global bir carrier olmak istiyor. Yani bizim Türk turizmcileri olarak bana şunu sorarsan, Türk Hava Yolları'nın turizme katkısı, faydası ne kadar var diye sorarsan, yani politik olmayacağım, söylediğimi de hiç kimseden sakınmayacağım. Türk Hava Yolları pazarda global bir carrier taşıyıcı olmak istiyor. Türk Hava Yolları'nın Türk turizmine katkısı uzaktan yakından sıfır.
Bir de şu var, şimdi global olmak istiyor diyorsunuz da burada Türk Hava Yolları'nın uçmadığı birçok destinasyon var. Mesela Madagaskar var, mesela Zanzibar var, mesela
Ama yine baktım.
bunlar benim görüşmelerimde bana söylediler Türk Hava Yolları nerede diye.
Evet. Ama şimdi şöyle bir şey var. Türk Hava Yolları'nın Afrika'da çok ciddi destinasyonlar, yaklaşık 40 tane destinasyona uçuyor.
25 ülke var burada. Nerede Türk Hava Yolları?
Yani Türk Hava Yolları'nın burada olması, en azından pazarı kokluyor olması gerekirdi. Bu çok farklı bir konu.
Evet.
Ama ben bir incoming acentesi olarak şunu bakıyorum. Türk Hava Yolları'nın Türk turizmi için, yani Türkiye'ye getirilen yabancı için katkısı nedir desen, bana göre Emirates ne yapıyorsa, Singapur ne yapıyorsa Türk Hava Yolları da onu yapıyor. Daha fazlasını yapıyor mudur? Ben kendi gözlerimle gördüğüm şeye inanırım, görmediğim şeye inanmam. Bana göre bakın, Amerika'dan İstanbul'a gelen uçaktan 50 kişi inmiyor. Maksimum inecek rakam 30 kişi. Bu da şunu anlatıyor. Bu da şunu anlatıyor. Türk Hava Yolları bence İstanbul'u bir hub olarak kullanıyor. Bugün düşünün ya, Londra'dan Delhi'ye uçmanın bedeli 400 dolar, 415 dolar. İstanbul'dan Delhi'ye uçmanın bedeli ise 660-700 dolar. Bu da şunu ortaya koyuyor. Biraz önce de anlatmaya çalıştığım gibi. Türk Hava Yolları kendine Lufthansa ve Emirates'i hedef görmüş.
O pazarlara girmek istiyor. Bizse bizim işte bilmem resmi carrier'ımız, resmi taşıyıcımız ve biz işte Türkiye'ye turist Türk Hava Yolları'yla gelir mantığından kurtulmak zorundayız. Baktığında bugüne kadar aldığım gelen turistin %99'u başka hava yoluyla geliyor. Çünkü Türk Hava Yolları'nın bölgedeki fiyat politikası Türkiye destinasyonları için. Türk Hava Yolları buradan Belgrad'a veya buradan Varşova'ya ucuz uçabilir veya buradan Frankfurt'a ucuz uçabilir. Ama buradan İstanbul'a gidiş Türk Hava Yolları'nın fiyatı piyasadaki var olan diğer hava yollarına göre daha pahalı.
Pahalı.
Bu da acentelerin, tur operatörlerinin Türk Hava Yolları'nı kullanmasını aşağı çekiyor.
Aşağı çekiyor. Peki, son olarak da siz Avustralya başta olmak üzere Avrupa'da çeşitli ülkelerde başarılı bir incoming acentası olarak çalışıyorsunuz. Afrika pazarına ne diyorsunuz? Afrika pazarında bir gelişme
Bence Afrika pazarı büyüyecek. Bence Afrika pazarı büyüyecek. Yalnızca Türkiye'den Afrika'ya gelişler değil, Afrika ülkelerinin tamamında. Bakın bizim çocukluğumuzda biz Afrika'yı kara bir kıta, üstünde zencilerin yaşadığı bir çöl toprağı diyebilirdik. Halbuki bizim bildiğimiz Afrika o Afrika değil. Bugün Afrika'nın hangi ülkesi olursa olsun çok ciddi anlamda beyazları var. Yıllardan beri sömürgeden kaynaklanan her bölgede beyazlar var. Namibya'ya baktım, Alman kökenliler. Öbür tarafa bakıyorum, Mozambik'e Fransızlar. Reunion'e bakıyorum, Fransızlar. Bu tarafta İngilizler, Hollandalılar. Yani aslında biz kara kıta diye adlandırdığımız Afrika'da gerçekten bizim için müşteri olabilecek, bizim için potansiyel olabilecek çok insan var. Ama ve lakin biz buraya gelirken çekincelerle geliyoruz. İşte buranın ne kadar güvenli güvenli olmadığı ile ilgili. Ama buraya geldiğimde onlar bize soruyor işte Türkiye'ye seyahat etmek ne kadar güvenli, Suriye, refugee, bütün bu sorulara biz muhatap oluyoruz. Buradan şunu söylemeye çalışıyorum. Bence bizim bugüne kadar bu ülkede, yalnızca Güney Afrika için demiyorum, Afrika topraklarının hiçbirinde en ufak bir tanıtımımız yok. Ne tanıtım ofisimiz var ne de buradaki var olan büyükelçiliğimiz içindeki tanıtım ofislerinin bir faaliyette olduğunu söylüyorum. Burada hasbelkader buradan Bizim ülkemize gelen bir acente veya bizim ülkemizden buraya gelmiş acentelerin getirdiği tanıtım materyalleri, ürünler, productlarla bizim ülke satılıyor. Bakın, iki ülke arasındaki yolcu trafiği yalnızca Güney Afrika ile Türkiye, Türkiye Güney Afrika aşağı yukarı 12-15 bin. Yani biz bunlardan 12 bin kişi alıyoruz, onlar bizden 15 bin kişi alıyor. Çok düşük bir rakam.
Evet.
60 milyon nüfusu var. Bakmayın, eskiden bu ülkenin %9'u beyaz, hani seyahat edenler bu ülkenin %9'u falan değil. Sen gördün gelirken business class'ta uçağında 3 tane beyaz vardı, geri kalanı siyahtı.
Evet.
Demek ki artık siyahların da ekonomik durumları beyazların çok daha önüne geçmiş durumda. Artık ülke her türlü yeraltı kaynaklarıyla, işte turizmle kalkınmış durumda. Çok ciddi mal, yani buradan oraya çok ciddi business yapanlar var. Yani herkesi turist olarak görmemek lazım.
Olarak görmemek. Tabii.
Yani ciddi de böyle bir de iş adamları da var.
İş adamları da geliyor yani.
Böyle de bir trafik var. Ama dediğim gibi bu pazar 60 milyon, diyelim ki bunun %10'u seyahat ediyor. 6 milyon. Biz bu 6 milyonun 12 bin kişisini alabiliyormuşuz. Bunlar bizim resmi rakamlarımız.
Rakamlar.
Ben maalesef bu sayıya tatmin değilim. Bizim en kötü Güney Afrika'dan 6 milyonun %10'unu 20'sini alsak çok ciddi bir rakamdır ki biz bu rakamları neden almayalım diye düşünüyorum.
Rakam.
Bir de şöyle bir şey var Suat abi. Sen biliyorsun 1990'larda Güney Afrika pasaportu Avrupa Birliği, Schengen gibi ülkelerin birçoğuna vize almakta zorlanırdı. Şimdi araları çok daha iyi ve artık Güney Afrika'ya uygulamış olduğu baskıları kaldırdıkları için Türkiye destinasyon sıralamasında 12-13'lerde. Ben bunu birçok acenteyle birebir oturarak da dedim ki nerede Türkiye sizin pazarınızın yüzde ne?
Yeri nerede?
Önce mesela komşulara satıyorlar. İşte Mauritius, Zanzibar, Reunion falan filan, diğer ülkeler Afrika, Avrupa falan filan. Türkiye çok daha
Geride.
gerilerde. Bunun da böyle bir sebebinin olduğunu açık açık ortada görüyoruz.
Umarız ilerler, umarız yakınlaşırız Afrika'ya.
Valla Afrika'ya zaten Yakınız. Aşağı yukarı aynı saat diliminde sayılırız. Aramızda bir saat.
Ve uçağımız var Güney Afrika'ya da diğer şehirlerine, diğer ülke.
Güney Afrika'ya uçağımız var ama Afrika'nın birçok yerine uçağımız var. Bugün Tanzanya'da Darüsselam'a uçuyoruz, Kilimanjaro'ya uçuyoruz.
Gana'ya uçuyoruz, doğuya, batıya, her tarafa uçuyoruz.
Yani bir sürü bir sürü yere uçuyoruz. Tabii ki çok daha fazla uçulacak yer var. Ama bir de uçulmadan önce burada belli bir trafiğin olması önemli. Belli bir trafiği yakalamak önemli.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Ekrem Usta.